Batu ne yapıyor kalede? Ters ayağımızda.
Ben zaten ters ayakla yapıyorum.
Haydi bakalım ters ayağımızda. Kullanmadığımız ayağımızda. Evet çocuklar, şimdi antrenman biliyoruz. Bir sürü hareket var. O hareketlerin devamında bir tane top alıyoruz. Kalelere ama ne yapıyor? İsabetli. Evet, hemen topunu aldı.
Haydi bakalım Uğurcan. Evet. Bravo Uğurcan.
Evet, aferin.
Bravo Eymen.
Geçiyoruz. Şutumuzu atıyoruz. Anlaştık mı? Tamam. Evet. Çocuklar sırayla yapıyoruz. Şimdi burası yapıyor. Evet. Başlayın. Harika oldu. Evet. Evet. Bekle oğlum. Aferin. Evet Barış, çık bakalım. Eyvah Barış. Eyvah Barış. Haydi Barış canlı. Barış evet. Bravo Noel.
Benim kardeşim çok Sıraya geç, sıraya. Artık kardeşim salladı.
Biraz geri çık istersen.
Yakın bir zamanda Kahramanmaraş'ta meydana gelen büyük bir acı ve büyük bir elimle öğrendiğimiz büyük kayıplarımızın olduğu depremin ardından bölgemize ikamet eden ailelerin çocuklarına Kocaelispor Kulübü olarak Başkanımız Engin Koyun ve Yönetim Kurulu'nun almış olduğu kararla bu çocuklarımıza burada futbol eğitimi vermek istiyoruz. Dolayısıyla bu süreçte bize katılan, bizimle olan çocuklarımız hafta sonları burada eğitim alıyorlar. Ücretsiz bir şekilde.
Bundan dolayı çocuklarımızın mutlu olduğunu görmek bizim için de Kocaelispor adına da mutluluk verici. Sonuçta bütün çocuklar bizim eğitime ve spora, futbola yönlendirmekte bizim görevimiz. Bir nebze olsa çocukların bu güzel günde acılarını biraz mutluluğa çevirebiliyorsak bizim için son derece mutluluk verici bir olay. Süreç süresiz olarak devam edecek. Yönetimin almış olduğu karar da bu. Sonuçta bu bir eğitimdir. Eğitimin içinde Kocaelispor'da buna her zaman destek olmuştur.
Ben Semih Öztorun, Adıyaman'dan geliyorum. Buraya geldiğimde futbol oynamak istedim ve buraya geldim. Mutluyum. Evet, Kocaelispor geldiğimizde buraya geldik. Kocaelispor'da oynuyorum.
Ben Toprak Bakımlı Hatay'dan geldim. Kocaelispor'a yani bir futbol oynamak istedim ve Kocaelispor'a geldim. Çok yardımcı oldular. Kocaelispor'dan mutluyum. Çekmece Hatay'dan. Okul takımında oynuyordum.